Ben doğruyu da alkışlarım, yanlışı da yanlış derim. Doğma büyüme Lefkoşa'dayım. Hiç ayrılmadım Lefkoşa'dan. Çünkü ben Lefkoşa surlar içi hayranıyım. Ölünceye kadar da Allah ne kadar ömür verirse burada kalacağım. 15 yılı aşkın bir süredir Kafesli Mahallesi'nde Barbaros Sokak ve Sarkışla sokaklarında, bu iki sokakta evleri su basardı. Sokaklar trafiğe kapanırdı. Bugüne kadar gelmiş geçmiş bizim belediye başkanlarına söylememe rağmen hiç kimse dikkat almadı. Ve çok sevindik. Çünkü Sayın Mehmet Harmancı bu sesimize kulak verdi. İnsanların mağdur olmaması için ciddi bir çalışma yapmıştır ve başarmıştır. Kapılarını herkese açmıştır. Çocuğuna çocuk, büyüğüne büyük, işçiyle işçi olmuştur. Burada ben politika yapmıyorum. Burada acıyı çeken benim, halktır. Burada bir hizmet var. O hizmeti vermiştir. Ben bu hizmeti alkışlarım. Halkım adına alkışlarım. Çünkü sıkıyı çeken benim halkımdır.